Ve ilk düdük geliyor. Bursaspor başlıyor karşılaşmaya. Pinto, Pablo Bataja'nın topla buluştuğunu görüyoruz. Bataja top yan ağlarda kalıyor.
Burada da hatalı paslar olduğu için.
Bu arada savunmadan çıkarken bir hata yaptı. Sigma Olomouc takımı Sebastian Pinto cezayı kesemedi. Vederson kaleyi karşıdan gören bir pozisyonu. Vederson'un pası, Pablo'nun top, vuruşu top ağlara gidiyor ancak öncesinde offside bayrağı kalkıyor.
Yani iki takım da bariz bir üstünlüğü yok. Ee, uzun toplarla bir, bir kere şunu kabul etmek gerekir. Ee, Çek takımının bariz bir fizik üstünlüğü var. Özellikle ikili mücadele. Gol.
Top ağlara gidiyor. Orada Pinto vuruşu yapan isim. Soldan Ozan getirdi. Şestak pozisyonu zorlayan isimdi. Pinto topu ağlara gönderdi. Bursaspor bir sıfır öne geçiyor. Gökçek Vederson'a çarptı. Daniel Rossi arka direğe doğru. Müsait pozisyon. Dolezal top ağlara gidiyor. Bursaspor bir sıfırlık üstünlükten bir birlik beraberliğe geliyor. Sebastian Pinto fake'ine cevap aldı. Sağ tarafta Sestak vardı. Pablo Bataja. Pablo Bataja'nın vuruşu top ağlara gidiyor. Bataja. Sebastian Pinto ile Bataja yine sahneye çıktı. iki birlik üstünlük. Ozan İpek'in yüzüne çarpıyor. Ozan İpek başarılı isim. Sebastian Pinto'nun Alfred Ndiaye'den uzaklardan bir vuruş geliyor. Top az farkla dışarıya çıktı diyebiliriz o mesafe için. Kaptan Ömer Erdoğan ve ilk yarı sona eriyor. Karşılaşmanın hakemi Windisch yardımcı hakemlerine baktı. Son kontrollerini yaptı ve ikinci yarının ilk düdüğünü çalıyor. Bir yanlışlık oldu esame listesinde. Pablo, İsmail hareketlendi. İsmail, offside yok. İsmail kaleciyle karşı karşıya. Ortası top ağlarda. Sebastian Pinto. İsmail Aktan Odabaşı sağ taraftan iyi bindirdi. Sebastian Pinto penaltı noktasının hemen önünde topla buluştu ve topu ağlara gönderdi. üç birlik üstünlük var.
Biraz böyle silik e, ya da kişiliksiz bir e, tavır sergiliyor bizim hakemlerimiz.
Serdar Aziz'in vuruşu. Kaleci Zlamal son anda kornere tokatlıyor. İbrahim, Musa, Turgay Bahadır. Kaleyi karşıdan gören bir pozisyon vuruşu kaleci Zlamal. Bir orta geri geldi. Tekrar Ferhat. Ferhat çalımlarla ilerliyor. Son çizgi Ferhat. Ortası Pablo Bataja. Topun düştüğü yerde Musa gelişini vuruyor, dışarıya çıkıyor.
Furkan Soyalp şimdi sağda, Turgay Bahadır sola oynadı. Ferhat Kiraz arka direkte, Turgay Bahadır öncesinde kaleyi deniyor Ferhat Kiraz. Dışarıya gidiyor, yerden denedi. Halbuki Ferhat Kiraz topla birlikte gitmeyi tercih etti. Ferhat bir kez daha rakibinin sağından attı, solundan geçti. Ferhat rakibini karşısına aldı. Ferhat son çizgiye indi. Ferhat'ın ortası arka direkte İsmail Aktan Odabaşı. İsmail Aktan Odabaşı kaleciyle karşı karşıyaydı. İsmail Aktan ortası, topun düştüğü yerde Furkan'dan önce İsmail ön direğe doğru, kaleci Zlamal çıkıyor ve alıyor. Son düdük geliyor. Bursaspor Sigma Olomouc takımını üç birle geçmeyi başarıyor.
Yani hazırlık maçlarımızı güçlü takımlarla oynadık. İki karşılaşmada da sonuç e, ol, olumsuz olmasına rağmen e, yani ilk altmış dakikalık bölüm bizim için iki karşılaşmada da iyiydi. Daha sonraki bölümler biliyorsunuz birçok oyuncu değişiklikleriyle takımın e, maalesef uyumu bozuldu. E, ve sıkıntılı bir dönem yaşadık iki karşılaşmada da son yirmi dakikada. Ama altmış dakikalık bölümlerde bunu daha evvel de söyledim. Takımın oyunundan, mücadelesinden memnunduk. İki tane hazır takıma karşı oynamamıza rağmen. Bugün de yine e, Çek Ligi'nin iyi takımlarından geçen senesinin kupa şampiyonuyla oynadık. E, iyi bir maç oldu. E, sabahki antrenman, dünkü e, şeyden sonra yani izinden sonra sabahki güzel antrenmandan sonra akşam yine güzel bir maç oynadık. E, tabii birbirini tanıyan, e, özellikle geçtiğimiz sezonki oturmuş kadromuzun e, altmış dakikalık yine altmış altmış beş dakikalık oyunu gayet güzeldi. Bugün daha sonra oyuna dahil olan oyuncularımız ve özellikle gençlerimiz de e, iyi olan oyunun üzerine e, iyi mücadele ettiler. Ve güzel, keyifli bir karşılaşma oldu. E, tabii daha hazır değiliz. Fiziksel olarak eksikliklerimiz var. Bunları gidermeye çalışacağız. E, ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki takımımız geçen seneki e, bıraktığımız Bursaspor'un üzerine e, her geçen gün bir şeyler daha koyuyor. O yüzden e, bu durumda bizi mutlu ediyor. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki bu sene geçtiğimiz sezondan daha iyi olabilmek için daha fazla çalışmamız lazım. Ve e, geçtiğimiz sezonki özellikle finali iyi yapan takımın üzerine bir şeyler daha koymamız lazım. O bilinçle hazırlanıyoruz.
Hocam transferde bir gelişme var mı?
Teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Ee, beklemiyorduk yani böyle bir soru. O yüzden <laughs> ee, görüşmeler devam ediyor yani çok sıkı bir şekilde. Ee, biz de bekliyoruz.